Bu kitap kitap. Derslerden bıktın mı?
Evet.
Burası zaten yaz okulu, tek üç kişi var. O da bizim Şafak, Umut Emirhan.
Burası yaz okulu, yalnızım hep.
Burası cehennem.
Bitmiyor kurslar.
Modofili tahtalar. Çantamda bir hıyar var.
O hıyarı bana ver.
Ne yapacaksın hıyarı?
Yalnızlıktan bu resimlerle öpüşüyorum. En değerli rakamım. Yalnızlıktan atlıyorum. Belki güvenemiyorum. Siktir gidin diyorum.